Evet, Katın Academy ile Kahve Tadında Mevzuat'ta soru ve cevap bölümümüze hoş geldiniz. Soru: Yeni kurulan limited şirket kuyumculuk faaliyeti yapacaktır. Müşterilerden hurda ve temiz şekilde altın alımlarında hangi belgeyi düzenlemesi gerekir? Kuyumcular ödemelerini yaparken otuz bin lira altı rakamları nakit ödeyebilirler mi? Alışlar için gider pusulası düzenlenir. Gider pusulasında gelir vergisi tevkifatı yapılmaz. otuz bin T L üzerindeki alışlar için ödeme bankadan yapılır. otuz bin lira üzeri, e, altındaki ödemeler kasadan yapılmaktadır. Soru: Dövizli ödeme yasağının kalkmasına istinaden daha önce kesilen faturaların ödemeleri dövizli olarak tahsil edilebilir mi? Yoksa bugünden sonra kesilecek dövizli faturaların tahsilatı mı dövizli olarak yapılabilir? altı Mart iki bin yirmi beşten sonraki alış ve satış işlemlerinin dövizle yapılması durumu vardır. Soru: iki bin yirmi dört yılı gelir kurumlar vergisinde enflasyon muhasebesi uygulanacak mı? otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihi itibariyle tüm gelir ve kurumlar vergisi mükellefleri enflasyon düzeltmesi yapacaklar. E-defter firmalarında muhasebe işlemlerinde ödeme kaydedici cihaz fişleri ayı on, yirmi ve otuz şeklinde günlere bölerek işlenmesinde bir sakınca var mıdır? Ödeme kaydedici fişlere ait günlük Z raporları her gün için kayıt yapılır. on, yirmi ve otuz şeklinde toplulaştırılarak kayıt yapılamaz. Bu şekilde bir kayıt olmuyor. Evet, herkese iyi çalışmalar dilerken dinlediğiniz için de teşekkür ederiz.